Yaz geldi çattı o beklenen gün.
Evet, bugün başlıyoruz.
Sence bizim için hayırlısı mı olacak?
Ya bence bizim için hayırlısı olacak. Özellikle orta uzun vadede Harris de gelse, Trump da gelse ben Bitcoin her türlü yükseleceğini düşünüyorum. Ama tabii Donald Trump gelirse bizim işleri kolaylaştırır.
Yani zaten genel beklenti şu an dediğin gibi bu yönde.
Hı hı.
Yani sonuç kaçınılmaz, Bitcoin yükselecek. Çünkü Bitcoin önüne geçemezsin. Bitcoin sürekli büyür.
Evet.
Sınırlı arz, dijital altın, ETF'lere para girişleri, kurumsal kabul, bunları sayabilirsin. ABD seçimlerinden birazcık konuşalım.
Hı hı.
Polymarket tarafına sen hakimsin.
Evet.
Orada son durum ne? Oradan bir bahsedebilir misin?
Yani şimdi Özgür şöyle, ben Polymarket'e baktığımda %62.3 Donald Trump, %37,8'de Kamala Harris'e işte bahis oynanmış diyebiliriz. Bu fark geçtiğimiz günlerde kapanmıştı. Biz bunun etkisini Bitcoin'de gördük. Hani sert bir düşüş yaşandı. Özellikle altcoin'lerde daha keskin düşüşler gözlemlendi. Şimdi baktığımda Donald Trump tekrardan arayı hani açmış gibi görünüyor ki bu bizim için iyi bir şey. Özellikle kripto için yani istediğimiz bir şey. Şu an iyi gidiyor diyebiliriz. Polymarket'teki veriler tabii hani gün içinde değişiklik gösterebilir. Bu da Bitcoin fiyatına yansır. Bence yine de dikkatli olmakta fayda var.
Diğer taraftan aslında geleneksel tarafa dönecek olursak anketlerde de Harris 48, Trump 47 civarında falan şu an.
Hı hı.
Kafa kafaya gibiler sanki ama yani bunu zaten artık bugün son oylama bittikten sonra göreceğiz.
Hı hı. Evet.
ABD seçimleri nasıl işliyor, bunu hızlıca bir özetleyelim. Önceki seçimlerde seçimler 3 Kasım tarihinde olmuştu yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
3 Kasım'dan sonra oylama bittikten sonra 7 Kasım Cumartesi günü ABD seçimleri açıklanıyor.
Tamam.
Yani aradan geçen 4 gün sonra artık Joe Biden'ın kazandığı açıklanıyor. Yani bizdeki gibi aslında hemen öyle süreç belli olmuyor.
Evet.
Malum eyaletlerden oluşan bir yapıdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ama orada şöyle bir sistem var. Bunu takip etmenizde fayda var. Seçiciler Kurulu diye bir yapı var orada. Bu da eyaletlerdeki delegelerin oylarıyla oluşan bir yapı. Yani şimdi burada mesela 7 tane salıncak eyalet dediğimiz yerler var ABD'de.
Hı hı.
Bu eyaletleri kazananlar, yani kazanan aday seçimleri direkt kazandı gözüyle bakılıyor. Çünkü bu 7 eyalet bizim büyük şehirlerimiz gibi düşünebilirsin.
Hı hı.
En fazla delege gönderen eyaletler bu kurula ve kurulda artık o delegelerle birlikte zaten seçimini yapıyor.
Evet.
Ya burada muhtemelen Trump kazanacak gözüyle bakılıyor.
Hı hı.
Ha, piyasa niye düştü? Şimdi ben dedim sana Trump kazanacak gözüyle bakılıyor.
Evet.
Delege falan açıkladım.
Hı hı.
Sence piyasa neden düştü?
Ya piyasa tabii ki de hani bir baktığımızda günlük grafikten biraz daha düşüyorum.
Bitcoin grafiği de açıkken bize bir değerlendirsene.
Ben 4 saatlik grafiğe geleyim. Şimdi şöyle, aslında Bitcoin'in düşmesi için birkaç sebep arka arkaya geldi. Birincisi, biz zaten zirveye çok yaklaşmıştık.
Bu da bir zaten hani satış baskısını işaret ediyor. Onun haricinde Donald Trump arayı çok fazla açmıştı. Yaklaşık %68'e kadar çıktı Polymarket'teki oylar. Donald Trump düşmeye başlayınca insanlarda, yatırımcılarda şöyle bir algı oluştu. Acaba seçilmeyecek mi? Biz şimdi Trump'ı beklerken Trump'ın Bitcoin fiyatlamasını hani izliyorken bir anda Trump'ın oylarının düşmesi Polymarket'te kriptoyu kötü etkiledi. Zaten Bitcoin hemen şöyle bakalım. Ne zaman? 29 Ekim akşam 6 saatlerinde zirveye çok yaklaşmış. 150 dolarla kaçırmışız. Hani bunun üzerine de işte Trump'ın oy kaybetmesi gelince kaçınılmaz oldu yani düşüş. Şu anda da aslında bence fena fiyatlı değiliz Özgür ya. 68.800.
Ya zaten bir düzeltme lazımdı çünkü iki kere tüm zamanların en yüksek seviyesini zorladı Bitcoin.
Hı hı.
İkisinde de kıramadı.
Evet.
Hatta birinde 150 dolar fark kalmıştı. Bunun zaten peşinde bir satışların gelmesi normaldi.
Evet.
Düzeltme adı altında bekleniyordu zaten. Bu da böyle oldu. Hani işte Harris Trump'a yetişti, Polymarket'te farkı kapattı gibisinden.
Aynen.
Ya aslında burada her zaman konuştuğumuz olay aslında. Ya sen bir yol belirlediysen ve sonuçtan eminsen o yola sadık kalman gerekiyor. Çünkü şu an kripto piyasası 2021 gibi değil.
Evet.
Daha geçen bir veride de görmüştük. 1 milyona yakın bir meme coin üretilmiş. Ta 2021 yılına döndüğünde bu 10 binlerdeymiş o zamanlar.
Aynen.
Yani çok fazla kripto paranın olduğu ve artık oturmuş bir market maker sisteminin olduğu, venture'ların olduğu bir yapıdan bahsediyoruz. Yani ne olacak? Sen mesela diyorsun ki A coin, ben eminim bu yükselecek, boğa piyasasında koşacak. Ama market maker bir yandan mal boşaltıyor. Kötü haber direkt mal boşaltıyor. Sen panikle satıyorsun, geri topluyor, %50-60 yükseliyor.
Yükseltiyor. Aynen.
Yani manipülasyona karşı aslında dikkatli olmak gerekiyor. Bitcoin'de bizim hedefimiz neydi?
Ya Bitcoin'le hedefimiz ya benim yine 100 bin dolar ben derim ya. Hani 3 basamak, 6 basamak aynen bekliyorum 100 bin.
6 taneler. Ya bu da aslında ertelenebilir, gecikebilir ama 2025'in sonuna doğru genel görüş zaten Bitcoin'in 100 bin dolara ulaşabileceği yönünde.
Evet. Hı hı.
Çünkü ABD'de deli gibi Bitcoin biriktiriliyor şu an. Yani spot ETF'ler aracılığıyla kurumsal talep ilk defa bu kadar fazla.
Evet, ETF'ler. Aynen öyle.
Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'de beklentilerimiz zaten her zaman aynı, yükselecek gözüyle bakıyoruz.
Aynen.
Şimdi bizi etkileyen diğer faktör altcoin'ler. Bu Bitcoin düşüşünde mesela altcoin'ler yerle bir oldu.
Evet.
Birçok altcoin yeni bir tüm zamanların en düşük seviyesini oluşturdu. Özellikle piyasaya yeni çıkmış coin'ler berbat halde. Bunlara işte venture'ların da etkisiyle işte diyebilirsin, bunlar çok satış baskısının içerisindeler.
Scroll diyebilir miyiz mesela?
Ya kötü gidişatları oluyor, projeyi yönetemeyebilirler, bir şeyler oluyor ama genel görünüme baktığın zaman altcoin'lerin hiçbiri iyi durumda değil.
Evet.
Şimdi burada altcoin'leri nasıl yorumlayacaksın? Bizi neler bekliyor altcoin'ler için?
Yani şöyle benim zaten haftalardır takip ettiğim grafik Bitcoin dominansı. Yani biz Özgür yaklaşık 2022 Kasım ayından beri altcoin'ler düşüyor. Hani diyeceksin ki Bitcoin ATH yaptı. Tamam çok güzel harika. Ama Bitcoin altcoin'leri baskılayarak zaten zirveye gitti. Hani altcoin'lere bir para girişi olmadı. Şimdi şu anki formasyona baktığımda biz yükselen kanalı yukarı yönlü kırmış bulunuyoruz ki bu kötü bir şey. Hani hala dominansın yükselebileceğini işaret ediyor.
Ama geçmiş zamanda özellikle 2021 boğasından beri benim dikkat ettiğim yer %61-62 arası diyebilirim. Hani zaten şu an grafikte tam sayılar gözüküyor. Bu kırmızı bölgeden artık dönmezse dominans altcoin'lerde gerçekten satış baskısı artacaktır. O zaman yani %67'lere doğru bir hareket görebiliriz. Ama ben bu işte formasyonun oluşumu, işte Donald Trump'ın başa gelme olasılığı vesaire derken senin de dediğin gibi ETF'lere girişler zaten artıyor. Adamlar bunu talep ediyor. Hani formasyon kırılım ve saydığımız unsurlarla beraber ben işte Kasım'ın sonları, Aralık'ın başına itibaren altcoin'lerde yükseliş beklenebilir derim açıkçası.
Ya zaten ABD seçimleri gündemi de yakında tarih olacak. Çünkü biz spot ETF'lere geçtik.
Hı hı.
Hatta ondan önce hatırlarsın Bitcoin halving gerçekleştirdi ki bu halving bizler için, yani kripto sektöründe olanlar için mükemmel bir olaydı.
Evet.
4 senede bir gerçekleşen bir döngüden bahsediyorsun.
Hı hı.
Her döngüde beraberinde boğa piyasasını getiriyor.
Evet.
Halving'de yattık, halving'de kalktık o dönem ve halving'den sonra hiçbir şey olmadı.
Sıfır yani neredeyse, evet.
Yani ben o döneme çok şaşırmıştım. Çünkü döngüler değişebiliyor. Halen daha biz halving döngüsünün içindeyiz ama bitmek üzere, artık yükseliş bekleniyor.
Hı hı.
Madenciler gelir elde etmeye başladı tekrardan. Yani bir satış baskısı oluşmaya başlıyor. Tüm zamanların en yüksek seviyesine çıktı madencilik zorlukları. Yani bu aslında ABD seçimleri de bir yerde geride kalacak artık.
Evet evet tabii ki.
Şimdi ABD seçimleri geride kaldıktan sonra bizleri bekleyen gündem ne olacak?
Yani şöyle hani yıllık kapanış vesaire aylık zaman dilimleri falan önemlidir ya. Ben Bitcoin'i açıkçası yıllık kapanışı zirvenin üstüne yapacağını düşünüyorum. Ya buna 80 bin de diyebilirsin, 90 bin dolar da diyebilirsin. Şimdi Fibonacci indikatörüne baktığımızda bizim için işte 87-88 bin dolar civarı direnç olarak gözüküyor. Yani senin dediğin gibi kafanda kurduğun plana uymak lazım. Sen diyorsan ki ben Bitcoin 100 bin dolara geldiğinde tatmin olurum, altcoin'ler şuraya gelmiş olur. Orada zaten çıkışını yapman lazım. Ama şu an en önemli gündem işte ABD seçimleri. Donald Trump başa gelirse verdiği sözleri tutacak mı? Hani Bitcoin hakkında neler dediğini hepimiz hatırlıyoruz. O kadar kritik söylemlerde bulundu ki Bitcoin fiyatı neredeyse hiç yürümedi. Ve piyasa yatırımcılar hani bunu çok da açıkçası anlamlandıramadı. Ben dediğim gibi Donald Trump gündemine odaklıyım ya şu anda. Hani başa gelirse verdiği sözleri tutar mı? İşte Fed'in faiz kararları, ETF'ler, bu üç unsura ben odaklanırım açıkçası.
Yani orada şöyle devam etmek lazım aslında. Şimdi trendler, gündem değişiklikleri falan bunların hepsini bir kenara bıraktığımızda asıl olan inançtır aslında.
Hı hı.
Asıl olan hani o plan programdır ya. Bunu şöyle özetleyeceğim aslında.
Evet.
Warren Buffett'ı biliyorsun.
Hı hı.
Benim çok sevdiğim bir isimdir kendisi. Çünkü mükemmel derecede yatırım yeteneği olan ve ticaret yeteneği olan bir insan. Warren Buffett 6 yaşındayken büyük babasının dükkanından altılı kola şişesini satın alıyor. Coca-Cola.
Reklam olmaz tabii bu.
Evet, ya anlaşıldı zaten.
Alıyor ve gidip bunu satmaya başlıyor. Daha 6 yaşlarında. Sattığı ürün ne? Coca-Cola.
Evet.
Şimdi kaderin tesadüfü büyüyor, yaşı ilerliyor ve Coca-Cola hisselerini almaya başlıyor bu sefer ve o zamanlar o Coca-Cola hisselerinden deli para kazanıyor.
Evet.
Yani her yerde tüketilen bir içecek haline geliyor artık, herkes serinleme için falan içiyor ve bu adam buradan para kazanıyor. Nereden geldi, nereye gitti yani? O 6 yaşındayken tahmin edemezdi hisselerin bu kadar uçacağını.
Aynen öyle.
Daha sonra gidiyor işte Apple hissesini alıyor falan filan. Yani burada aslında neyi demek istiyorum? Sen Bitcoin olur, Ethereum olur, ya Arbitrum olur, XRP olur, hiç fark etmez. Bir şeye eğer inanıyorsan ona vaktini harcaman gerekiyor, ona bilgini harcaman gerekiyor, ona tecrübeni harcaman gerekiyor ki ondan para kazanasın.
Kesinlikle.
Ya Scroll'dan bile şu an para kazananlar var. Niye? Takip etti. Bu buraya kadar düşer dedi.
Peki örnek verir misin Scroll'dan para kazananlara nasıl kazandığına dair? Ben biliyorum çünkü nasıl kazandığını da.
Yani çok da aslında biraz kişisel olacak. Çok da kişiselleştirmek istemiyordum ama takip ettim.
Evet. Hı hı.
100 milyon piyasa değeri olmuş. Toplam kilitli varlık değerine baktım. 400 milyon civarında. Blok zincirdeki işlem miktarına baktım. 20-30 milyon dolar civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani aslında baktığın zaman bir akıllı sözleşme platformu ve yeni çıkmış aslında projelere ilk başta bir karabasan gibi çökülür ve daha sonra o artık yükselir çünkü market maker'lar devreye giriyor.
Evet, satış olur.
Bunu Sui'de gördük. Hatırlarsan haberini de sen yapmıştın.
Aynen aynen.
Nereden nereye geldi ondan sonra. Ya bu nedenle o dipten yakaladım ve şu an gayet güzel bir kazanç var. Onu çok daha şey yapmayayım. Maaş zammı arefesindeyiz. Neyse yani böyle yakalayabilirsin. Bunları yapabilirsin aslında. Şimdi bu konuyu da bitirelim. Yatırımcılar, daha doğrusu izleyenler bizlere sorular sormuşlar yine her zamanki gibi.
Tamamdır. Evet.
Bunları seninle yanıtlayalım istiyorum. Hızlıca şöyle geçmek istiyorum. Katman 2 bana göre bir hayal kırıklığı.
Tamamdır. Hı hı.
Çünkü Ethereum başlı başına bir problem ve ölçeklendirme problemini çözdüğünde katman 2'lerle birlikte nasıl bir uyum içinde olacak bilmiyorum. Katman 2'lerde şöyle sorular gelmiş. Arbitrum ve ZK'yı sormuşlar.
Tamamdır.
Bunları bize yorumlayabilir misin?
O zaman ilk Arbitrum'dan başlayalım mı?
Başla.
Ya açıkçası Arbitrum bence katman 2'lerde belki en çok beklenti yaratan proje. Çünkü Türkiye ekosisteminde çok fazla şillendi, çok fazla sosyal medya paylaşımı yapıldı. Hatta bizim yani sadece ofiste bile yarısında yani Arbitrum vardır. Arkadaşlarımızda var, tanıdıklarımızda var. Yani baktığımızda şu anda 50 sente yakın seyrediyor. Ama dediğin gibi hani katman 2 furyası gelmedikçe, Ethereum güçlenmedikçe, Bitcoin dominansı düşmedikçe yükseliş beklemek zaten yanlış olur. Hani bu unsurları takip etmek lazım. Onun haricinde Arbitrum çok iyi bir projedir. Çok iyi bir ekosistem vardır ama olmaz.
Ya da hadi şöyle de bir durum var bu arada. Arbitrum, ZK, Optimism, Scroll, işte Starknet, bunların hepsi Ethereum yürümeden yürümeyecek projeler ki zaten.
Hı hı. Ya aynen öyle.
Çünkü yani Ethereum ekosistemine dahil olup ölçeklendirme, yani köprüyle birlikte işte orada işlem yapma kolaylığı sağlayan projeler bunlar. Yani düşünebiliyor musun?
Kesinlikle.
Ethereum'da ATH yapmamış ama biz Arbitrum konuşuyoruz. Elbette Arbitrum kötü bir proje olduğundan değil.
Evet.
Ama hani eğer bir projeye yatırım yapıyorsanız burada o projeye ne için yatırım yaptığınızı bilmeniz lazım.
Sırf kendi ekosistemi olduğu için mi yatırım yapıyorsunuz yoksa bir ekosistemin parçası olduğu için mi yatırım yapıyorsunuz? Bunu belirlemeniz lazım. Ben mesela Arbitrum'a yatırım yapmazdım bu nedenle. Çünkü önce Ethereum'a gitmesi lazım.
Evet.
Ha, giderdim neye yapardım? Aptos'a yapardım mesela. Niye? Aptos başlı başına bir zaten blok zincir ve ekosistem.
Evet. Aynen öyle.
Arbitrum ve ZK için yükseliş Ethereum'a bağlı diyebiliriz o zaman.
Kesinlikle.
Bir süre daha bekletecek gibi görünüyor. Arkham'la devam edelim. Arkham'ı sen çok seviyorsun. Bakalım ne diyeceksin.
Arkham'ı seviyorum. Ya Arkham'ı sevme sebebim bence adamlar gerçekten çok aktif ve hani kripto topluluklarına kendisini kanıtladı. Çünkü herhangi bir gündem oluyor. İşte geçen gün mesela ne oldu? Tesla acaba Bitcoin mi sattı dedik. Arkham bununla ilgili verileri paylaştı. Zaten herkesin takip ettiği belki ortak platformdur. Biz de mesela içeriklerimizi düzenlerken Arkham'ın verilerinden yardım alıyoruz.
Evet.
Beğeniyorum. İyi bir yapay zeka projesi açıkçası önü açık olduğunu düşünüyorum. Ki yapay zeka furyası da hala bir şekilde devam ediyor bu Nvidia'nın kazanç raporlarıyla beraber.
Daha da büyüyecek bu arada yapay zeka.
Bence daha da büyüyecek, evet.
Çünkü daha geçen Tesla robotlarını sahaya sürdü yani.
Hı hı.
Ya baktığın zaman kripto dışında baktığın zaman inanılmaz yatırımlar alan ve yani aslında Metaverse de kafa kafaya gidiyordu ve Metaverse artık aradan çekildi.
Önü açık.
Yatırımlar tamamen yapay zekaya kaydı. Ben daha büyük bir fon çekeceğini düşünüyorum yani. Ve Arkham gibi böyle yapay zeka sistemine entegre eden kripto odaklı projeler de elbette gidecektir zaten yani.
Bence de ben pozitifim Arkham hakkında. Yani boğada kesinlikle sepetinizde olması diye düşünüyorum yani olması.
Ama sen mesela merkeziyetsiz borsalarda da işlem yapıyorsun. Şey konusunda bir uyarıda bulunabilirsin mesela. Her projenin sonunda AI var diye bunlar yapay zeka olmuyor mesela.
Kesinlikle bunu zaten Metaverse'de görmüşlerdir.
Ondan bahsedebilirsin bence.
Aynen zamanında 2021'de mesela bilmem ne Meta ya da bilmem ne bir şey işte Doge AI. Hani bunlara aslında takılmamak lazım. Özellikle isimle zaten insanları kandırmak çok kolay olabiliyor bu dönemde.
Evet.
Yani piyasa değerine bakacaksın, topluluğu aktif mi, sosyal medya hesapları aktif mi, adamlar geçmişte nerelerde çalışmış, hangi şirketlerde görev almış. Bunlar önemli. Dediğin iyi oldu bu arada, hani zaten dikkat edilmesi gereken bir unsur. Arkham'ı o zaman pozitif kapatabiliriz ya, ben okeyim.
O zaman mahşerin üçlüsüne geçiyorum. Ya bu niye soruldu bilmiyorum. Sorana saygım var bu arada. Çünkü çok artık eskimiş bir proje ve ben takip etmiyorum açıkçası ama eminim kendini geliştiriyordur bu proje.
Tamam, anladım zaten büyük ihtimal. Tamam. Hangisi sen?
Üçünü birden sayacağım aslında.
Tamam, hazırladım zaten.
Bize iki tanesi gelmiş soru olarak.
Hı hı.
HOT, DENT, BTT.
Ya şimdi Özgür, HOT'un piyasa değeri aslında beni şaşırttı. 260 milyonlar piyasa değeri var. Nasıl var bilmiyorum. Adamlar ne yapıyor da bu kadar piyasa değerini hala koruyabiliyor. Yani ben açıkçası bulaşmazdım. Neden? 2021'de boğasını fazlasıyla yaşadı. Bunun özellikle mesela Türk yatırımcıların ben daha çok zararda olduğunu düşünüyorum bu projeden. Yani şu an aktif olduğunu düşünmüyorum. Holo hakkında yazan da görmüyorum ben çok uzun zamandır hem globalde hem yerelde. Ya ben dediğim gibi yanaşmazdım açıkçası. Yani benim Red baktığım kripto.
Üçüne de mi, HOT'a mı sadece?
Üçüne de ya. Tek tek açayım mı üçünü yoksa?
Ya Dent aslında, hatta bizim Ali Tunç şimdi gidiyor Tayland'a. Tayland'da mesela bir etkinlikte galiba sim kartı eSIM dağıtacakmış. 10 GB'tı sanırım, öyle bir şey gördüm. Bir şeyler yapmıyorlar mı aslında bunlar?
Ya yapıyorlar da mesela Dent'in de piyasa değeri 78 milyon dolar. Şimdi ben Dent'in hiç konuşulduğunu görmüyorum. Biz sektörün içinde olan insanlarız. Neredeyse 7/24. Hani Twitter'ında da aktifiz, Telegram'ında da aktifiz, Discord'larda da aktifiz.
Evet.
Ben bunlarla ilgili herhangi bir faaliyet görmezsem yani yanaşmam açıkçası ki görmedim de ikisi hakkında çok uzun zamandır.
Ya zaten BTT'de keza Tron ekosistemine girdikten sonra özellikle geri planda kaldı.
Hı hı.
Çünkü yani Justin Sun'ın iki dudağının arasında olan bir proje açıkçası.
Evet.
Ya bunlar elbette bu boğa piyasasında kazanç getirir mi? Getirebilir. Neden olmasın? Çünkü bütün altcoin'lerde bir yükselişten bahsediyoruz.
Hı hı. Ama ne kadar getirir yani?
Yani ne kadar tatmin de edebilir bu arada. Belki 5x yapacak herhangi bir.
Hı hı.
Çünkü 70 milyondan bahsediyoruz piyasa değeri.
Evet.
Ama her zaman yeni coinlerin çıktığı bir piyasadan bahsediyoruz. Yeni trendlerin oluştuğu bir piyasadan bahsediyoruz. Yani ben böyle bir piyasada ve sürekli sirkülasyonun olduğu bir piyasada bu kadar eski bir coin'de kalmam. Hadi kalırsın, Ethereum'da kal mesela. Niye dersen oturmuş bir yapısı var ve artık bir kitle oluşturmuş.
Hı hı. Evet.
Aktif adres sayısı belli, blok zincirdeki işlem sayısı belli, TVL'si belli, hacmi belli. Yani şimdi Dent'e bakıyoruz daha, ben hatırlıyorum Formula 1'e galiba bir sponsorlukları vardı.
Hı hı.
O dönem mesela bir şişirdiler ve daha sonra fiyat çakıldı tekrardan. Koruyamadılar o dengeyi.
Aynen öyle.
Yani bu coinlerden açıkçası uzak durmanızı öneririz ama dediğimiz gibi bir altcoin boğası geliyorsa hepsi zaten yükselir.
Hepsi yükselir kısacası. Aynen öyle.
Yani kar da cebe yakışır diyebiliriz yani. Bizden bu kadar da Yağız, ağzına sağlık.
Evet.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkürler senin. Yani bence güzel toparladık altcoin'leri, piyasayı güzelce toparladık. Hani bu devirde dikkat etmeniz gereken şey bence vadeli işlemler. Bundan özellikle uzak durmanız lazım. Onun haricinde yine izleyicilerimizin bence merak ettiği proje, altcoin, artık kriptoya dair herhangi bir konu başlığı da olabilir. Bunları her zaman cevaplarız. Bu şekilde.
O zaman bitirelim. Yağız'ın da dediği gibi aklınıza takılan herhangi bir konu, herhangi bir altcoin varsa lütfen yorumlarda bizlere belirtin, konuşalım. Bizim verdiğimiz cevaplar sizleri tatmin etmeyebilir. Bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunları da konuşabiliriz bu arada. İlla yani biz burada doğru bilmek zorunda değiliz veya doğru konuşuyor olamayabiliriz bazı şeyleri. Hatamız varsa da düzeltebiliriz burada. Yani bizleri izlemeye devam edin ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.